Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün aşure günü, selamlaşmak selammış. Hepinizi sevapmış.
Sevapmış.
Hepinize selamun aleyküm diyorum.
Selamünaleyküm.
Ee, Allah dualarımızı kabul eylesin. İnşallah herkes aşure yapar, bol bol dağıtır. Herkes aşure yer.
Biz yapacak mıyız?
İstanbul'da yapmayı düşünüyorum.
İstanbul'da yapıp komşularımıza dağıtacağız.
Evet.
Anne ben tek yapabilir miyim acaba kız?
Tabii ki yaparsın kızım, hiçbir şey yok.
Hiç tek yapmadım ya. Hep sen yaparken yanında durdum ama.
Yap yap dene. Öğreneceksin, alışırsın kızım.
Değil mi yapayım?
Beraber yapalım bu sene. Seneye yalnız başına yaparsın.
Seneye çocuğu sana bırakır aşure yaparım.
Yaparsın. O çocuk olacak diye yemek yemeyecek misiniz?
Ee, şimdi arkadaşlar biz normalde bugün izleyeceğiniz videoyu çektik. Bitti. E, çektikten sonra girişini çekiyorum. Çünkü tam olarak başında ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı falan anlatmamışım. Şimdi biz İstanbul'dan gelirken gelmeden bir gece önce e, bunu söylemiş olmam lazım. Bahadır'ın halde çalışan, e, halde bir arkadaşı var. Ve oraya gitti. Bir sürü domates, e, biber, patlıcan aldı. Hem bize aldı hem kayınvalideme aldı. Kayınvalidem İstanbul'da biraz yapmıştı domates sos ama biraz daha yapmak istiyormuş diye e, ona da biraz aldı. İstanbul'a gelirken ona bıraktık e, onun için aldıklarımızı. Geri kalanın hepsini buraya getirdik. Şimdi burada biz de e, annem, babaannem, ben, Bahadır ve babam hep birlikte yaptık. E, tabii ki annem, Bahadır ve babaannem daha çok yaptı. Ben yardım etmeye çalıştım ama inanın e, her yerimiz domates oldu, biber oldu yani. Biber bizi çok uğraştırdı. O kadar uğraştırdı ki domatesten çok uğraştırdığı için o kısımları hiç çekemedim zaten. Telefonu hiç elime bile alamadım. Ama çok güzel bir şekilde kahvaltılık sosumuzu, domates sosumuzu yaptık. Biliyorsunuz kalabalık bir aileyiz. Kalanları kendimiz kullanacağız. Kayınvalidemler de yaptı dediğim gibi. Hangimizinki ilk biterse, onunki ilk biterse ben ona veririm. Benimki ilk biterse o bana biraz takviye yapar gibi böyle kendi aramızda bir iş bölümü yaptık. Şimdi hemen siz videoyu izleyin. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Sonrasında kapanışında görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar. Bakın biz neredeyiz. Anne bir merhaba de.
Merhabalar.
Kolay gelsin anne. <laughs> Kolaysa başına gelsin.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol kızım, sağ ol.
Arkadaşlar bahsetmiştim. Biz gelirken e, bayağı kasa kasa halden domates aldık. Bunlar evet yıkananlar. Şurada şöyle göstereyim. Biber, patlıcan, yine arkadaki kasalarda domates sanırım. Böyle bayağı bir domatesimiz var, biberimiz var çok şükür. Şunlar yıkananlar. Şimdi Bahadır ve babaannem soyuyorlar. Burada soyduklarımızı biriktiriyoruz. Ee, şu an saat akşamüstü yediye geliyor. yedi bile olmuş olabilir. Bugün sadece yıkayıp soyacağız. Yarın da pişirme işlemini yapacağız. Değil mi anne?
Evet. Şimdi soyalım, doğramadan bırakacağız. Doğrarsak sulanır.
Sulanmasın diye. Hı hı.
Sabah kalkıp hemen doğrayacağız. Kaç kişiyiz? dört, beş kişiyiz.
Evet.
Çünkü çok domatesimiz var.
Ben robot da getirdim. Ben, kimimiz de robot da çeker.
Bence, bence robota hiç gerek yok. Robotu hiç karıştırma.
Doğrayacağız, hemen kaynatıp şişeleri doldurup kapatacağız Allah'ın izniyle.
Aynen öyle.
Sen büyük bıçakları getirdin mi buraya anne?
Bir tanesini getirdim.
Tamam.
Domatesler güzel mi anne?
Çok güzel, çok etli.
Çok güzel. Gerçekten çok beğendim domatesi.
Bir tane yiyeceğim bakalım nasıl.
Kilosunu biz bir T L otuz kuruşa aldık.
Çok güzel, kıpkırmızı.
Pazarda bir
Domates.
Adam vallahi pişman
buçuktu bugün.
Hı.
olmazsınız dedi. İyi ki almışsınız dedi. Ben normalde yarısını sivri yarısını şey alacaktım. Annem bana öyle demişti. Adam gittim dedi ki bak dedi bunu al dedi. Bu dedi hiç pişman olmazsın dedi. Bu dedi özel Konya'dan geliyor dedi.
Güzel gerçekten.
Baksana çok çok olmuş içerisi bak.
Konya'dan mı geliyor?
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim.
Ben dedim ki yeter.
İnternette ben seyrettim ya. Aynı böyle o da Konya'dan geliyor dedi galiba. Hiç başka domates karıştırmadı. Çok çok methetti, çok güzel dedi.
Demek Konya'dan gelen domates güzel oluyor.
Çok methetti.
Baksana etli etli zaten yani.
Evet.
Kırmızı, tam kırmızı
Hı hı.
Çok yiyeceğim benim birazdan.
olmuş bile.
Şimdi ben de soymaya geçiyorum arkadaşlar. Biraz hızlanalım. Bugün günlerden çarşamba, perşembe günü.
Bugün gösterme.
E, biliyorsunuz dün domateslerin kabuklarını soymuştuk. Bu sabah da kalktık. Annemler biraz erken kalkmış. E, böyle doğramaya başlamışlar. Şöyle ne kadar ince doğradığımızı göstereyim ve kazanın büyüklüğü e, videoda küçük gözüküyor olabilir ama aşırı büyük bir kazan. Yani bayağı büyük bir kazan. Ben de fotoğraf... Ha? Babam da doğramış. Ben fotoğrafta kazanı gördüğümde babam attığında gözüme küçük gelmişti ama maşallahı var yani, güzel büyük.
İyi ki de büyük almışız. İyi ki de.
Evet.
Nasıl olsa bunu her sene yapacağız.
Bugün aynen. Bugün böyle sanırım bundan iki posta pişirince domatesler bitmiş olacak. Ee, doğru şeklini de gösterelim anneciğimin.
Doğrayış şeklimi de gösterelim kızım. Şurasını alıyorum. Şöyle ortadan bölüyorum.
Anneme robot da yapalım dedim. Robot getirdim ama doğrayalım dedi.
Şöyle yemeklik doğruyoruz işte, yani çok zor bir şey değil.
Salata gibiydi.
Soyduktan sonra doğraması kolay.
Evet doğru. Ben şimdi gidip kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Ben şimdi kahvaltı hazırlığına geçtim arkadaşlar. Patatesi kızartıyorum. Çayımı demledim. Ee, burada da işte domates, salatalık ve biber bahçemizin mahsullerinden şöyle bir karışım yaptım. Tulum peynirimiz, beyaz peynirimiz. Zeytin filan çıkartacağım. Ee, sonrasında şurada bir sos hazırladım. Ben bunu süt, e, bir tane yumurta, bir bardak süt ve tuzdan hazırlayıp çırpıyorum. Yumurtaları buna bandırıp yumurtalı ekmek yapacağım. Bahadır bu şekilde seviyor. E, dün gece istemişti. Ben de o yüzden şimdi yapıyorum. Patatesleri bir ters düz edip hemen ekmekleri koyacağım ve kahvaltımız hazır olacak. Şöyle göstereyim. Ee, ilk kazanımızı ocağa koyduk. Şimdi diğerlerini doğrayacağız. Sanırım ikinci bir kazanı yapınca zaten yeterli gelir diye düşünüyorum. Kalanlar bir kazan daha eder yani. Böyle ateşi de verdik altına. Şimdi kahvaltı yaptık bu arada. Ben toparladım içeriği.
Yapacaksın tabii, daha alacağız.
Şimdi ben de geldim doğramaya.
Yapacağım tabii ki.
Kavanozlarımız da burada. Annem kavanozlarımızı yıkıyor.
Şöyle doğada bir şey yıkama görüntüsünü çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama. Böyle doğada yemek yapanlar domates falan dalından koparır yıkar falan ya. Çok seviyorum. Nereye gitti? Nereye gidecekmiş?
Okey mi diyorsunuz?
Bence e, okey.
Çekelim, odunları çekelim mi aşkım?
Nasıl yapacağım biliyor musun?
Gayet güzel kokuyor. Anne o çok sıcak. Cezve alsana.
İşime bak.
Aşkım, ben sana bir şey vereyim mi?
İşine bak.
Eldiven.
Bismillahirrahmanirrahim. Karışmayın benim işime.
Anacığımın işine karışmayalım. Dur, akıllı insanın hali başka oluyor.
Teşekkür ederim kızım.
Ama sıkacağız değil mi sen?
Tam iki kavanoz alsaydı bir sürahi çok iyi olacaktı.
Bak şimdi. Evet bak Bahadır, böyle böyle geri geri yap, yapıp sonra birden bunu
İki
Bezlerle sıkacağız.
sıkıştıracağız.
geri bir ileri. Ters çevirmeyeceğiz mi anne?
Yok, çevireceğiz çevireceğiz.
Sık bari. Sık sık.
Bahadır da sıkıyor. Aa, dökülüyor ama biraz.
Olsun bir şey olmaz.
Böyle idare edeceğiz. Hatta altına tepsi koyalım. Dökülenleri şey yaparız, tekrar koyarız.
Evet. Bence de.
Böyle kolay oldu ama.
Aynen.
Geri geri bak. Ha. Şimdi bunları ters çevirmeyeceğiz. Ne zaman ters çevireceğiz?
Şimdi doldurayım hepsini, götüreceğiz içeriye.
Sıcak mı?
Abi iki, iki bezle yapalım.
Ama bezle tutmuyorsun ki, yine parmağını değdiriyorsun canım.
Bak burada da var yavrum.
Şimdi arkadaşlar biz ikinci tencereyi de yaptık.
O da altına
Biraz dibinde bırakıyoruz çünkü bu sonradan kahvaltılık sosu olacak. Biberi ve patlıcanı közleyip onları ekleyeceğiz içerisine. O yüzden birazcık tencerenin dibinde bırakıyoruz. Şöyle kavanozlarda doluyor. Yani ben genelde bu küçükleri alırım ya. Biz iki kişiyiz ya. Açınca büyük olanları bitiremeyebiliriz.
O kadar şey ne olacak kızım?
Ne ne olacak?
Ne ne olacak? Genelde diyorum büyük de alırım. Abimler de istiyor. Ablam da istiyor. Ev bol. Şimdi arkadaşlar biberleri közlemeye başladık. Dedim ya şunun içerisinde kalan domates sosuyla e, közlenmiş biberleri, hatta biraz patlıcanları ekleyeceğiz.
Niye sessiz söylüyor?
<laughs> Babam duymasın diye.
Bunlar hemen közlenir ki zaten, değil mi?
Güzel hemen kesin.
Yaklaştırsana anne şöyle biraz.
Anne o çürümüş bir tanesi elindeki.
Evet. Şunu mu yaklaştırayım?
Oh vallahi iyi oldu böyle ya. Her sene yapalım Allah'ın izniyle. Bir de şey varmış arkadaşlar, domates e, için e, makineye atıyormuşsunuz, kabuğunu ayrı e, soyuyormuş. Bir de diğer kalan kısmını da iç kısmında rendeleyip veriyormuş. Aslında her sene yapacağımız için köye öyle bir şey alıp kuruluğa koyabiliriz. Şimdi robotu... Şimdi domatesleri blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar. Kahvaltılık sos için. Ellerime bakın arkadaşlar. Ben de közlenmiş biberleri kabuklarından ayırıyordum.
Taktik süper.
İki geri bir ileri, değil mi?
Evet.
Olmadı mı? Herkese bir ertesi günden günaydınlar. Kahvaltımız tam bir köy kahvaltısı. Ya her şey hazır ama <laughs> yine de öyle demek istedim. Evet arkadaşlar, ben şöyle şu anda bir ertesi gündeyiz. E, bu yaptığımız domateslerin, kahvaltılık sosların hepsini bu domatesleri getirdiğimiz kasalara koyduk. E, arabaya da bu şekilde koyacağız ki arabada hani sallanıp düşmesin diye. Tam böyle kasalarda kavanozlar denk geldi. Yine şurada da var biraz ve yine şurada da var biraz. Şöyle maşallah diyeyim, bayağı bir yaptık yani. İçimize sindi çok şükür. Yorulduk. Bir buçuk günümüzü aldı. Ama gerçekten çok güzel oldu. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Şimdi tadını anlamak için şunu kapatayım, güneş gelir bozar diye kapatıyoruz. Tadını anlamak için çorba ve makarna yapıyoruz bu akşam domatesli. Bu akşam bir tane kavanozumuzu açtık. Şöyle yarısından çorba yaptık, domates çorbası. Şu anda kaynıyor. Diğer yarısından da makarna yapıp e, makarnanın sosuna katacağız. Bakalım nasıl olmuş. İnşallah güzel olmuştur. Rengi gayet güzel. Domateslerimiz çok güzeldi gerçekten. O yüzden içimize sindi. Şöyle göstereyim size, bakın. Yarısını annem kullanmış, yarısını da makarnaya ayırmış. Biz yemeğimizi yedik. Saati akşam ettik arkadaşlar. Burada e, fındıkların tozlarından, fındıkları tozlarından ayıklıyorlar. Patosa verilmedi bu sene. Az fındığımız var diye.
Hangi patoz alır bu formada?
Evet, patos az fındığa gelmiyor maalesef. Elde ayıkladılar ama niye bu kadar çançır anne? Yine de.
Niye biliyor musun? Böyle sopayla dövdü dövdü altına çıkanları kaldırmıştık.
Ha.
O yüzden şimdi böyle ayıklamak zorundayız.
Peki ayıklama yöntemini bize gösterir misin?
Yani normalde rüzgar olsa bir şeye koyup böyle evet, tozu ayrı bir yere uçuyor. Fındık ayrı bir yere çıkıyordu. Şu an şey rüzgar olmadığı için ellerimizle böyle böyle yapabiliriz.
Evet. Arada üfleme tekniğiyle.
Çay demli mi?
Videonun kapanışına geldik arkadaşlar. Dediğim gibi çok yoğun aslında iki gün geçirdik ama ben elime alıp çekebildiğim kadarını çektim. Böyle bir yandan hani bu tarz e, telaşlı günlerinizde e, nasıl ki telefonu alıp birine telefon bile edemiyorsunuz. Ben de aynı şekilde alıp elime video bile çekemiyorum. Ama yine de güzel bir video çıkarmaya çalıştığımı düşünüyorum. Kahvaltılık sosu nasıl yaptığımızı herhalde bahsetmemişim. Ama bu tarifi kayınvalidemden aldık. Onun her sene yaptığı bir tarif ve e, gerçekten lezzetli oluyor. Bizim bir iki malzememiz eksikti. E, ama yine de yaptık. <laughs> Yani güzel olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şimdi biraz tencerenin dibinde bıraktığımız domates vardı ya, onu blenderdan geçirmiştik. Onun üstüne közlediğimiz kırmızı biberleri ince ince doğradık. Közlediğimiz patlıcanları ince ince doğradık ve onları ekledik. Tekrardan kaynatmaya başladık. Sonrasında bolca sarımsak ekledik. Tuz, şeker, asitini alması için şeker gerekiyormuş. Ve en son ocaktan almaya yakın sirke attık. Normalde kayınvalidem acı olması için acı biber turşusunu da ince ince doğruyor. Fakat ben acı yiyemiyorum. E, midem aşırı şekilde son zamanlarda, yani hamilelikten dolayı çok fazla bana sıkıntı çıkartmaya başladı. Yani hiçbir şey yiyemiyorum neredeyse acıyla alakalı. O yüzden acı ekleyelim dedim ben Bahadır'a ama o eklemeyelim dedi. Acı istersek açtığımız zaman ekleriz dedi. O yüzden hiç acı eklemedik. Ve bir de maydanoz gerekiyormuş. Ee, en son ocaktan aldıktan sonra maydanoz ekleyip onunla iyice karıştırmak gerekiyormuş. Ama maydanozumuz da yoktu. Bir şey olmaz dediler. Onu da eklemedik. <laughs> Yani böyle Allah'a emanet. Maydanoz ve acısı eksik. Bir kahvaltılık sos yaptık. Dediğim gibi olmazsa açtıktan sonra ben eklerim acısını ve maydanozunu sofraya koyarken. Bilmiyorum nasıl olacak ama güzel olmazsa kayınvalidemden alırız. O yapmıştı çünkü. E, kayınvalidem de çalışıyor. Aslında o da çok gelmek istedi. Çalışmasam gelirim dedi ama yine de biz beş kişi hallettik değil mi anne?
Tabii canım.
Altından kalktık.
Allah'ın izniyle. İşin şeyini bilirsen, e, biçimini, çalımını, düzenini bilirsen iş kolaylaşır.
Hı hı. Ama şöyle biz bir gece önceden soymamız bizi, evet yani soymasak belki ertesi güne bitmezdi.
Onu demek istedim işte.
Bitmez. Belki değil, bitmezdi bence. Ee, soymamız bir gece önceden soymamız gerçekten çok aşırı işimizi kolaylaştırdı. Neyse, videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.